Merhaba hepinize. Çok fazla gelen bir soru. Hocam çocukları nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne çalışacağınıza nasıl karar veriyorsunuz? Ya da hangi kaynaklardan faydalanıyorsunuz sorusu. Şimdi bunu size anlatmak istiyorum. Şöyle çeviriyorum. Evet, şimdi bu Elif'in defteri ve Elif'i değerlendirirken özellikle şu beceri alanlarından 5 beceri alanına göre değerlendirme aldım. Dil konuşma becerileri, öz bakım becerileri, oyun becerileri, okul hazırlık becerileri ve motor beceriler. Onu da ince motor ve kaba motor olarak ayırıyoruz. Biliyorsunuz dil konuşma becerileri alıcı dil ve ifade edici dil olarak ikiye ayrılıyor. İfade edici dil olarak ikiye ayrılıyor. İfade edici dili olmayan çocuklar, yani kelimeleri olmayan çocuklarda oral terapi, dil dudak egzersizleri olacak şekilde çalışıyoruz. Alıcı dilde de alıcı dil demek yani bir çocuğun bir kelimeyi söylediğinizde o kelime o çocukta var mı, anlıyor mu, biliyor mu, onu ifade ediyor. Burada da ünitelere bakıyoruz. Öz bakım becerilerinde amaç alıyoruz gördüğünüz gibi. Sonrasında